Günaydın. Sabah oldu. Şimdi işe gideceğim. İşe gitmeden önce Rüya'ya bir bitki çayı yapacağım. Öksürüğünü kesmek için ve işten geldiğimde siparişimiz de gelmiş olacak. İçinde elma, armut, limon ve zencefil var. Öksürüğü kesiyor. Çocukken bize yaparlardı. Bunu demleyip eşime vereceğim. Sonra da işe gideceğim. Sonra oyuncaklarımızla oynayacağız. Evet, artık işten de aramaya başladılar. Bir an önce işe gitmem lazım. Gördüğünüz gibi çayımız kaynadı. Şimdi bunu eşime götüreyim. Sonra da ben çıkıyorum. Şu an aşırı heyecanlıyım. Bayram sabahını beklerdik eskiden böyle, belki hatırlarsınız. Bayramlıkları giyer uyurduk. Akşama bütün ürünler inşallah gelmiş olacak. Hadi şimdi benle işe gelin. iki bin iki yüz yetmiş yedi lira tuttu. Vallahi artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Benzinciden de böyle bir sandviç aldım. Biliyorsunuz eşim hasta, ona zahmet vermek istemedim. E bunların tadı da güzel oluyor zaten. Seviyorum bunları yemeyi. Bir de biliyorsunuz Rüya'dan gizli yüksek tutarlı bir alışveriş yaptım. Bu aralar olabildiğim kadar dikkatli olmam lazım. Eşim avukat, bu tarz şeyleri aleyhime delil olarak kullanabilir. Uzun bir yolculuğun ardından işe geldim. Ne iş yaptığımı da size birazdan göstereceğim. O kadar çok trafik vardı ve sinirlerim bozuldu ki bebeklerim gelmiş, beni beklememiş. Minik drone'umuz. X beş D J I R R ne bu? R R S dört Mini. Ama asıl drone bu arkadaşlar. D J I Mini dört Pro bakıyor. Oo, işte. Bununla çekilen Netflix dizileri var. Mikrofonumuz, yaka mikrofonu. Tamron lensimiz de burada. Heh. D J I Mini dört Pro için Çantayı göstermeyi unuttum. Benim en merak ettiğim canavar bu. Daha önce hiç kamera kullanmadım. İlk kameram sinema kamerası oldu. Hemen test etmek istiyorum. Çok merak ediyorum.
Merhabalar, ben Bilgin Ergül.
Şimdi burada abuk subuk yürüyorum. Böylelikle cihazın sabitlik şeyini deneyeceğiz. Şimdi böyle döndürüyorum cihazı.
Evet, sabit kalıyor. dört dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz Üsküdar İstanbul doğumluyum.
Hadi sen aşağı in. Merdivenden. Devam et böyle.
İlk ve orta öğretimimi yirmi dokuz Ekim İlköğretim Okulu'nda okudum. Liseyi Mehmet Beyazıt Lisesi'nde oku-, okudum.
Nereye gidersem takip ediyor.
Daha sonra iş hayatına atıldım. Onun iki tane çocuğum var. on yedi yaşında bir oğlum, on yaşında bir kızım var. Ee, kaç tane yeğenim vardı? <laughs> iki, dört, altı, beş çarpı iki, yok dört çarpı iki.
beş çarpı üç de on beşte. dört çarpı kendini dört çarpı hepsinin ikişer tane var.
yedi, yedi tane.
Kimin bir tane var? Teyzemin.
S-, Sevginin bir tane var, evet.
Evet, yedi tane yeğenim var.
yedi tane yeğenim var. Hepsi birbirinden güzel. Şu an çekimimi yapan da beni on bir yaşında dayı yapan biricik yeğenlerimden bir tanesidir. Kendisine teşekkür ediyorum bu videoyu çektiği için.